Saçını astığını gösteren kanıtlar görebilirsiniz. Onu damlalara maruz bıraktılar. Yapabilirdi. Ve o böyle kaldı. İşte bu yüzden Screaming Mummy ağzı açık.
Antik Mısır, yüzyıllardır dünyayı büyülemiştir. Fakat kumların altından çıkarılan her şeyin açıklaması kolay değildir.
Bence görüntüler eski teknolojiye ait. Şimdiki teknolojileri taklit ediyor gibiler.
Bazı keşifler en deneyimli bilim insanlarını bile şaşırtmakta, huzursuz etmekte ve bazen korkutmaktadır. Sessizce çığlık atan mumyalardan, tarihe meydan okuyan sırları saklayan mezarlara kadar bu buluntular Mısır'ın geçmişi hakkındaki düşüncelerinizi tamamen değiştirecek. Bu videoda açıklanamayan ve tüylerinizi diken diken edecek 25 Mısır keşfini gözler önüne sereceğiz. Mısır'ın karanlık geçmişini keşfetmeye hazırsanız haydi başlayalım. Numara 25. Çığlık atan mumya. Mısır'da bulunan en rahatsız edici keşiflerden biri, Deir el-Bahari'de ortaya çıkarılan çığlık atan mumyadır. Arkeologlar bu mumyanın sargılarını açtıklarında ağzı sonuna kadar açık bir halde acı içinde ölmüş gibi göründüğünü fark ederek şok oldular. Yıllardır bu buluntu hakkında birçok teori ortaya atıldı. Kimileri ani ve şiddetli bir ölüm sonucu muhtemelen zehirlenme olduğunu öne sürerken, bazıları bu durumun onursuz bir defin şekli nedeniyle bir idam cezası olabileceğini düşünüyor. Daha da ürkütücü olanı, mumyanın elleri ve ayakları bağlı halde sarılmış olmasıdır ki bu, kraliyet definlerinde alışılmadık bir durumdur. Mumyanın kimliği belirsizliğini korusa da, bazıları onun Ramses III'nün oğullarından, babasını tahttan indirmeyi planladığı iddia edilen Prens Pentaver olabileceğine inanıyor. Çığlık atan mumyanın ürkütücü görüntüsü ve gizemli geçmişi hem bilim insanlarını hem de Mısır bilimcileri şaşırtmaya devam ediyor. Numara 24. İskenderiye'nin Siyah Lahdi. 2018 yılında arkeologlar İskenderiye'de tüyler ürpertici bir keşif yaptılar. Yerin derinliklerine gömülmüş devasa bir siyah granit lahit. Kapağı nihayet açıldığında içeride bulunanlar bilim dünyasını hayrete düşürdü. Tertemiz kalmış kalıntılar yerine içinde korkunç bir kırmızımsı kahverengi sıvıya gömülmüş 3 iskelet buldular. Daha sonra atık suların sızarak oluşturduğu belirlenen bu sıvı, zaten gizemli olan mezara ürkütücü bir unsur daha ekledi. İskeletlerin durumu ve lahdin uğursuz görünümü, bazılarını bir lanet veya karanlık güçler barındırdığı korkusuna itti.
Bu endişelere rağmen, bilim insanları doğaüstü bir unsur ihtimalini ortadan kaldırmayı başardı, ancak keşif hala içeride yatanların kimlikleri hakkında birçok soru işareti bırakıyor. Lahdin devasa boyutu ve çevresindeki tuhaf koşullar, onu Mısır'ın en rahatsız edici buluntularından biri yapıyor. Numara 23. Amarna'daki uzaylı benzeri kafatasları. Firavun Akhenaten tarafından kurulan eski başkent Amarna'da yapılan kazılarda, arkeologlar tuhaf bir şekilde uzamış insan kafataslarına sahip iskeletler ortaya çıkardı. Bu uzaylı benzeri kafatasları birçok teorinin doğmasına yol açtı. Bazıları antik Mısırlıların kafatası şekillendirme uygulamış olabileceğini öne sürüyor. Ancak eski Mısır kültüründe bu geleneğin olduğuna dair somut bir kanıt bulunmaması, bu kafataslarının neden bölgedeki diğer insan kalıntılarından bu kadar farklı göründüğüne dair sorular doğuruyor. Bu keşif, kafataslarının izole bir genetik mutasyonu mu yansıttığı yoksa daha gizemli bir şeyin kanıtı mı olduğu konusunda tartışmalara yol açtı. Eski Mısırlıların dünyamız dışındaki varlıklarla temas kurmuş olabileceği fikri, birçok kişinin hayal gücünü harekete geçirdi ve bu buluntu bilim insanlarını şaşırtmaya ve rahatsız etmeye devam ediyor. Numara 22. Çığlık atan kadın mumya. Pentaver'in çığlık atan mumyasına ek olarak 1881 yılında bir başka ürkütücü keşif daha yapıldı. Deir el-Bahari deposunda bulunan ve donmuş bir çığlıkla kalmış bir kadın mumya. Kimliği hala bir gizem, ancak diğer mumyalardan farklı olarak hiçbir tören ya da saygı gösterilmeden gömülmüş, bu da onun bir suçlu ya da toplumdan dışlanmış biri olabileceğini düşündürüyor. Hayatı veya ölümü hakkında hiçbir yazılı kaydın olmaması, bilim insanlarını cevaptan çok soruyla baş başa bırakmış durumda. Yüzünün kalıcı bir çığlıkla buruşmuş hali ve uygun olmayan defin şekli, acı ve utanç dolu bir hikayeye işaret ediyor. Bu da bu keşfe trajik ve ürkütücü bir hava katıyor. Numara 21. Gümüş Firavun'un mezarı. 1940 yılında arkeologlar Psusennes I'inin mezarını keşfettiler. Kendisi daha çok Gümüş Firavun olarak bilinir. Bu keşfi bu kadar tüyler ürpertici yapan şey, Psusennes'in mezarının Tutankamon'unkinin ihtişamıyla yarışan ender kraliyet gömülerinden biri olması ancak çok daha az tanınmasıdır. Mezarın içinde tamamen saf gümüşten yapılmış muhteşem bir lahit bulan bilim insanları şaşkına döndü. Gümüş, Firavun'un hüküm sürdüğü dönemdeki nadirliği nedeniyle altından daha değerli sayılıyordu. Bu da mezarına ürkütücü bir zenginlik ve güç havası katıyordu.
Fakat bilim insanlarını asıl rahatsız eden, neredeyse zamana meydan okumuş gibi olağanüstü iyi korunmuş eserlerdi. Bu defin düzeni ve Psusennes I'inin hükümdarlığının etrafındaki gizem birçok soruyu beraberinde getiriyor. Mezar neden bu kadar iyi gizlenmişti ve acaba Firavun mezarına hangi sırları götürdü? Numara 20. Mısır'ın Kayıp Labirenti. Mısır'ın en gizemli ve ürkütücü keşiflerinden biri, ilk olarak antik tarihçiler Herodot gibi isimler tarafından bahsedilen kayıp labirenttir. Yıllarca bu labirent bir efsane olarak görüldü. Hierogliflerle dolu binlerce odası ve anlatılamaz hazineleri barındırdığı söylenen yeraltı bir kompleks. Ancak Havara yakınlarında yapılan son keşifler, labirentin gerçek olabileceğine bilim insanlarını inandırdı. Yerin altını tarayan radarlar, labirentin tanımlarıyla örtüşen geniş bir yeraltı yapısının varlığını ortaya çıkardı. Labirentin olası sırları hem büyüleyici hem de ürkütücü. Eğer antik anlatılar doğruysa, bu labirent Mısır hakkında bildiklerimizi kökten değiştirecek tarihsel kayıtları barındırıyor olabilir. Bu devasa kompleksin içinde saklananların ihtimali bile arkeoloji dünyasında tüyleri diken diken ediyor. Numara 19. Dakla Vahası Toplu Mezarı. 2014 yılında Mısır'ın Dakla Vahası'nda çalışan bir arkeolog ekibi, deneyimli bilim insanlarını bile şaşkına çeviren bir keşif yaptı. Birçoğu çocuk olan 1500'den fazla bedeni içeren bir toplu mezar. İskeletlerin düzensiz bir şekilde yerleştirilmiş olması, ani ve felaketle sonuçlanan bir olayın ölümlerine yol açtığını düşündürüyor. Daha da endişe verici olan, birçok bedende kırık kemikler ve ezilmiş kafatasları gibi ağır travma izlerinin bulunması. Kimileri bu toplu ölümün vebadan veya ölümcül bir hastalıktan kaynaklanmış olabileceğini öne sürerken, bazıları şiddetli bir istilanın sonucu olabileceğini düşünüyor. Bu kadar çok ölü ve kalıntılarının korkunç durumu kayıp bir medeniyetin ürkütücü bir tablosunu çiziyor ve Dakla Vahası'nda gerçekte ne olduğuna dair gizemi derinleştiriyor. Numara 18. Sakkara'nın gizemli kuşu. 1898 yılında Sakkara'da bir mezarda yaklaşık milattan önce 200 yılına tarihlenen küçük bir kuş şeklinde obje bulundu. İlk bakışta basit bir tahta kuş modeli gibi görünüyordu, ancak daha yakından incelendiğinde sıradan bir eser olmadığı anlaşıldı. Kanatlarının modern uçaklarınkine benzer şekilde şekillendirilmiş olması, bazı araştırmacıları bunun uçuşu anlama yolunda erken bir girişimi temsil edebileceğini düşünmeye yöneltti.
Sakkara kuşu bitmek bilmeyen spekülasyonlara konu oldu. Bazıları eski Mısırlıların aerodinamik konusunda tahmin edilenden çok daha erken bilgi sahibi olabileceğini öne sürüyor. Diğerleri ise bu objenin sadece bir çocuk oyuncağı ya da dini bir sembol olduğunu savunuyor. Yine de modern uçaklara ürkütücü benzerliği bilim insanlarını diken üstünde tutuyor ve bu keşfin henüz tam olarak anlayamadığımız eski teknolojilere işaret edip etmediğini düşündürüyor. Numara 17. Asvan'daki bitmemiş dikili taş. Asvan taş ocaklarında Mısır'ın en gizemli yapılarından biri yatıyor, bitmemiş dikili taş. Eğer tamamlanmış olsaydı tarihte dikilmiş en büyük dikili taş olacaktı. Ancak bu devasa taş yapımının yarısında gizemli bir şekilde terk edilmiş. Yaklaşık 1200 ton ağırlığında olduğu tahmin edilen dikili taş, granitte oluşan çatlaklar nedeniyle yarım kalmış durumda. Bilim insanlarını şaşırtan şey ise sadece dikili taşın boyutu değil, aynı zamanda onu yontmak için kullanılan teknikler. Sınırlı teknolojileriyle eski Mısırlılar bu devasa yapıyı nasıl taşımayı planlamış olabilirlerdi? Dikili taşın yarım kalmış hali, Mısırlıların mühendislik alanında bile karşılaştığı büyük zorluklara işaret ediyor ve neden tamamlanmadığı hala bilinmiyor. Bu projenin muazzam boyutu ve iddiası hem hayranlık uyandırıyor hem de korkutuyor. Numara 16. Sakkara'daki Serapeum. Sakkara'nın kumlarının altında kutsal Apis boğalarının gömüldüğü geniş bir yeraltı kompleksi olan Serapeum yer alıyor. Bu boğalar Tanrı Ptah'ın birer enkarnasyonu olarak tapınılıyordu. 1850 yılında Auguste Mariette tarafından keşfedilen Serapeum, her biri 70 tona kadar çıkan devasa granit lahitlerden oluşuyor. Bilim insanlarını ürküten şey, bu taş lahitlerin yontulmasındaki olağanüstü hassasiyet, öyle kusursuz ki modern makine işçiliğini andırıyor. Bu lahitler, devasa ağırlıklarına rağmen yer altına taşınmış ve mezarlarına modern mühendislik harikalarıyla kıyaslanabilecek bir hassasiyetle yerleştirilmiş. Antik Mısırlıların bu işi nasıl gelişmiş aletler olmadan başardığı, Mısır arkeolojisinin en ürkütücü gizemlerinden biri olmaya devam ediyor. Numara 15. Abidos helikopter hiyeroglifleri. Abidos'taki 1. Seti Tapınağı'nda taşa kazınmış bir dizi hiyeroglif, büyük bir tartışma ve hayranlık kaynağı haline gelmiştir. Bu hiyeroglifler helikopter, uçak ve denizaltı gibi modern araçlara benzeyen şekiller göstermektedir. Bu teknolojilerin var olmasından binlerce yıl önce.
Kimileri bu figürlerin aslında tesadüfen modern makineleri andıran aşınmış oymalar olduğunu savunurken, diğerleri antik dönemde gelişmiş teknolojinin bilindiğini veya belki de dünya dışı bir etkiden söz edilebileceğini öne sürüyor. Bu helikopter hiyeroglifleri komplo teorisyenlerinin ve arkeologların hayal gücünü harekete geçirmiş durumda. Henüz kesin bir cevap bulunamamış olsa da bu oymalar onlara bakanları şaşırtmaya devam ediyor ve eski Mısırlıların bilgi sınırları hakkında ürkütücü sorular uyandırıyor. Numara 14. Tutankamon'un mezarının laneti. Mısır tarihinin en ünlü ve korkutucu keşiflerinden biri Tutankamon'un mezarına atfedilen lanettir. 1922 yılında İngiliz arkeolog Howard Carter, genç firavunun mezarını açtığında keşifle bağlantılı birçok kişinin gizemli şekilde ölmesiyle lanet söylentileri hızla yayıldı. Kazıyı finanse eden Lord Carnarvon, mezarın açılmasından kısa bir süre sonra hayatını kaybedince, Firavun'un huzurunu bozan herkese yönelik doğaüstü bir lanetin olduğu söylentileri alevlendi. Modern bilim bu ölümlerin çoğunu doğal nedenlere veya mezarın içindeki zararlı bakteri ve küflerin etkisine bağlasa da, lanet efsanesi bilim dünyasında hala ürperti yaratıyor. Böylesine eski bir şeyin modern kaşifler üzerinde hala etkili olabileceği fikri hem heyecan verici hem de korkutucu. Numara 13. Dahşur'un Eğik Piramidi. Mısır'daki en gizemli yapılardan biri, Dahşur'da bulunan ve Firavun Sneferu tarafından inşa ettirilen Eğik Piramit'tir. Bu piramidi özellikle tuhaf kılan şey, alışılmadık şeklidir. Tabanda dik bir açıyla başlayan yapı, yarı yolda daha yumuşak bir eğime geçerek aniden eğik bir form kazanır. Bu sıra dışı tasarım yıllardır bilim insanlarını şaşırtıyor. Kimileri bunun bir mimari hata olduğunu ve mühendislerin inşaat sırasında açıyı değiştirmek zorunda kaldığını düşünürken, bazıları bunun kasıtlı bir tasarım tercihi olabileceğine inanıyor. Sebebi ne olursa olsun, Eğik Piramit, piramit inşasının erken dönem denemelerinin ürkütücü bir kanıtı olarak ayakta duruyor ve olası başarısızlıklar ile çöküşlerin yol açmış olabileceği bilinmeyen trajedilere işaret ediyor. Bu esrarengiz yapı ve ardındaki gizemli tasarım kararları inceleyenleri hem büyülüyor hem de korkutuyor. Numara 12. Ramses III'nün boğazındaki yara. Ramses III, Mısır'ın 20. hanedanındaki büyük savaşçı firavunlardan biriydi. Ancak ölümü Mısır tarihinin en büyük gizemlerinden biri olarak kalmıştır. Yıllarca tarihçiler, Firavun'un eşi Kraliçe Tiye ve oğlu Pentaver tarafından düzenlenen harem komplosu sırasında öldürülmüş olabileceğini öne sürdüler. Ancak 2012 yılına kadar Ramses III'nün mumyası üzerinde yapılan bir tomografi taraması, boğazında derin bir kesiği ortaya çıkararak onun gerçekten cinayete kurban gittiğini doğruladı.
Yaranın hassasiyeti, bu kesinin muhtemelen komplo sırasında bir suikastçı tarafından kasten yapıldığını düşündürüyor. Bu dehşet verici keşif, Mısır'ın en güçlü hükümdarlarından birinin şiddetli bir sonla öldüğünü doğruladığı için bilim insanlarını huzursuz etti. Ramses III'nün saltanatı üzerindeki ihanet ve ölüm hissi hala ürkütücü bir şekilde sürüyor. Numara 11. Osiris'in mezarı. 2015 yılında arkeologlar, Nil'in batı kıyısında sembolik bir Osiris mezarı olduğunu düşündükleri bir yapıyı ortaya çıkardılar. Şeyh Abd el-Kurna nekropolü yakınlarında bulunan bu mezar, Antik Mısır tanrısı Osiris'in efsanevi mezar yerini yansıtmakta ve merkezde Osiris heykeli olan, antik ritüelleri betimleyen oymalarla süslenmiş görkemli bir odayı içermektedir. Mezar, Osiris'in yeraltı dünyasındaki mezarını anlatan efsanelere benzer şekilde bir dizi odaya açılan bir şaft barındırıyor. Bu keşif, bilim insanlarını hem heyecanlandırdı hem de ürküttü. Gerçek bir tanrı mezarı olmasa da bu yapının varlığı, eski Mısırlıların mitlerini gerçek hayatta canlandırmak için ne kadar ileri gittikleri hakkında ürkütücü sorular ortaya çıkarıyor ve bu dini yapıların hala hangi derin gizemleri sakladığını düşündürüyor. Numara 10. Doğmamış bebeklerin mezarı. Mısır'da yapılan en rahatsız edici keşiflerden biri Firavun Tutankamon'un mezarında bulundu. Genç kralın yanına gömülen hazineler arasında arkeologlar iki küçük tabut içinde mumyalanmış iki ölü doğmuş bebek kalıntısı buldular. DNA analizleri bu bebeklerin büyük ihtimalle Tutankamon'un kızları olduğunu doğrulasa da annelerinin kimliği bilinmiyor. Mumyalanmış bebeklerin varlığı bilim insanlarını şok etti. Bu buluntu, Tutankamon'un kişisel hayatının tarihten gizlenmiş trajik bir yönünü gözler önüne seriyor. Binlerce yıl boyunca korunmuş olan bu küçücük, mumyalanmış bebek kalıntılarının ürkütücü görüntüsü mezarı inceleyenleri derinden etkiliyor ve krallar için bile hayatın ne kadar kırılgan olduğunu ürpertici bir şekilde hatırlatıyor. Numara 9. Abu Simbel'in güneş hizalanması. Ramses II tarafından inşa ettirilen Abu Simbel Tapınak Kompleksi, devasa firavun heykelleri ve etkileyici mimari hassasiyetiyle ünlüdür. Yılda iki kez, 22 Şubat ve 22 Ekim'de, güneş ışınları tapınağın iç kutsal alanına ulaşarak Ramses ve iki tanrının heykelini aydınlatır. Ancak yeraltı dünyasının tanrısı Ptah'ın heykeli karanlıkta kalır.
Bu güneş hizalamasının tamlığı, tapınağın 3000 yıldan uzun bir süre önce inşa edildiği göz önüne alındığında bilim insanlarını hayrete düşürüyor. Daha da ürkütücü olan, 1960'larda Asvan Barajı'nın yapımı nedeniyle tapınağın taşınması gerektiğinde mühendislerin bu güneş fenomenini yeniden kusursuz bir şekilde oluşturmalarıydı. Antik Mısırlıların modern aletler olmadan böylesine astronomik bir kesinliğe ulaşabilmeleri, bilim insanlarını hem hayranlık içinde bırakıyor hem de onların evren bilgisi karşısında tedirgin ediyor. Numara 8. Gizemli Sfenks'in başı. Gize'deki Büyük Sfenks, Antik Mısır'ın en ikonik simgelerinden biridir. Ancak hala gizemini korumaktadır. Bilim insanlarını bugüne kadar şaşırtan şey, Sfenks'in başının devasa gövdesine göre orantısız derecede küçük olmasıdır. Bazı araştırmacılar, Sfenks'in aslında bir aslan ya da başka bir hayvan olarak yapıldığını ve başının sonradan bir firavun, muhtemelen anıtı yaptırdığı düşünülen Kefre'nin suretine oyulduğunu öne sürüyor. Ancak Sfenks'in gerçek yaşı da tartışma konusudur. Bazı uzmanlar, yapının piramitlerden bile daha eski olabileceğini, su erozyonuna bağlı aşınma izlerine dayanarak ileri sürmektedir. Eğer bu doğruysa, Antik Mısır uygarlığının zaman çizelgesine dair bildiklerimizi tamamen altüst eder ve bazılarına göre, Sfenks'in orijinal yapısını çok daha eski, bilinmeyen bir uygarlığın inşa etmiş olabileceği ihtimalini gündeme getirir. Numara 7. Hufu Gemisi. 1954 yılında Gize'deki Büyük Piramit'in yakınında gömülü halde piramidin yapıcısı Firavun Hufu'ya ait devasa, sağlam bir ahşap gemi ortaya çıkarıldı. 43 metreden uzun olan bu gemi titizlikle parçalarına ayrılarak gömülmüş, Firavun'un öteki dünyadaki yolculuğu için yeniden monte edilmeye hazır bırakılmıştı. Geminin işçiliği hayranlık uyandırırken, bilim insanlarını tedirgin eden geminin olası çift amaçlı kullanımıdır. Kimileri bu geminin sadece bir güneş kayığı değil, aynı zamanda Kufu'nun yaşamı sırasında da kullanıldığını, hatta belki piramit inşasında malzeme taşımada rol oynamış olabileceğini düşünüyor. Geminin yapımındaki hassasiyet ve mükemmel şekilde korunmuş olması, Antik Mısır teknolojisinin yetenekleri ve gizemleri hakkında ürkütücü sorular ortaya çıkarıyor. Bilim insanları, Mısır'ın kumlarının altında hala hangi ileri bilginin saklı olduğunu merak ediyor. Numara 6. Altın Mumyalar Vadisi. 1996 yılında arkeolog Zahi Hawass Bahariya Vahası'nda şaşırtıcı bir keşif yaptı. Altınla kaplı yüzlerce mumya.
Altın Mumyalar Vadisi olarak adlandırılan bu antik mezarlıkta, çoğu ayrıntılı altın maskeler ve ihtişamlı mücevherlerle süslenmiş 250'den fazla mumya bulundu. Bilim insanlarını endişelendiren şey, yalnızca mumyaların sayısı değil, aynı zamanda neredeyse kusursuz korunmuş olmalarıydı. Bu mumyaların Greko-Romen dönemine ait olduğu düşünülüyor ve gömüldükleri büyük zenginlik, bu mezarların amacına dair soruları gündeme getiriyor. Bunlar zengin elitler miydi yoksa mezarları daha ritüelistik bir amaca mı hizmet ediyordu? Mezarlığın ihtişamı ve büyüklüğü, onu Mısır'ın en rahatsız edici keşiflerinden biri yapıyor. Bilim insanları kumların altında daha fazla altın mumya olup olmadığını merak ediyor. Numara 5. Sfenks'in altındaki gizli tüneller. Yüzyıllardır Gize'deki Büyük Sfenks'in altında gizli odalar ve tüneller olduğuna dair söylentiler dolaşmakta, hatta bazıları buranın antik bilgilerin saklandığı efsanevi kayıtlar salonunu barındırabileceğini öne sürmektedir. 1990'larda yapılan sismik taramalar, Sfenks'in pençelerinin altında boşluklar olduğunu ortaya çıkardı ve gizli geçitlerin varlığına dair spekülasyonları körükledi. Kayıtlar salonunun varlığını destekleyen kesin bir kanıt henüz bulunmamış olsa da, Mısır'ın en ikonik anıtlarından birinin altında keşfedilmemiş tüneller olma ihtimali heyecan vericidir. Bu tüneller hangi sırları barındırıyor olabilir? Belki de kayıp hazinelere ya da daha eski bir uygarlığa ait unutulmuş bilgilere mi açılıyorlar? Bu gizem, bilim insanlarını ve kaşifleri hem heyecanlandırıyor hem de ürkütüyor. Numara 4. Tutankamon'un mezarındaki gizli oda. Tutankamon'un mezarı, arkeoloji tarihinin en ünlü keşiflerinden biri olsa da, son bulgular bu mezarda düşündüğümüzden daha fazlası olabileceğini gösteriyor. 2015 yılında mezarın radar taramaları, duvarların arkasında gizli odaların varlığına işaret eden anormallikler ortaya çıkardı. Bazı Mısır bilimciler, bu odalarda mezarı hiç bulunamamış olan Kraliçe Nefertiti'nin kalıntılarının olabileceğine inanıyor. Nefertiti'nin mezarının genç kralın dinlenme yerinde bulunma ihtimali heyecan verici olasılıkları beraberinde getirirken, onun mezarının neden Tutankamon'a bu kadar yakın bir yere gizlenmiş olduğu konusunda da ürpertici sorular doğuruyor. Tarihin en ünlü mezarlarından birinin duvarlarının ardında neyin gizleniyor olabileceği düşüncesi, bilim insanlarını sürekli diken üstünde tutarken yanıtları bulma çabaları devam ediyor. Numara 3. KV5 mezarı, gizli bir aile mezarı.
Krallar Vadisi'nde bulunan KV5 mezarı ilk başta sıradan bir gömü alanı olarak düşünülmüştü. Ancak kısa sürede Mısır arkeolojisinin en büyük ve en önemli keşiflerinden biri haline geldi. Kazılar, KV5'in 120'den fazla odaya sahip devasa bir yeraltı mezarı olduğunu ve Firavun Ramses II'nin oğullarının gömü yeri olarak kullanıldığını ortaya çıkardı. Bilim insanlarını şaşırtan şey, mezarın büyüklüğü ve karmaşıklığı oldu. Odaların birçoğu hala kazılmaya devam ederken bu aile mezarının ölçeği gerçekten ürkütücü. Bilim insanlarını daha da meraklandıran şey, mezarda daha keşfedilmemiş, bozulmamış gömü odalarının bulunma ihtimali. Bu da KV5'i bir hazine deposu ve muhtemelen daha fazla kraliyet mumyasının evi yapıyor. Mezarın büyüklüğü ve hala sakladığı sırlar arkeologları hem heyecanlandırıyor hem de karşılaşabilecekleri şeyler konusunda temkinli olmaya itiyor. Numara 2. Dendera ampulleri. Mısır arkeolojisindeki en tartışmalı ve rahatsız edici keşiflerden biri Dendera'daki Hathor Tapınağı'nda bulunur. Yer altındaki bir mezar odasının duvarlarında büyük ampullere ve güç kaynaklarına bağlı gibi görünen oymalar vardır. Dendera ampulleri olarak bilinen bu tuhaf tasvirler, bazılarını antik Mısırlıların binlerce yıl önce elektrik teknolojisine erişimi olduğu yönünde spekülasyon yapmaya itmiştir. Şüpheciler ise bu oymaların yaratılış ve bereketi simgeleyen nilüfer çiçekleri ve yılanlar olduğunu savunur. Ancak modern ampullere çarpıcı benzerliği araştırmacıları şaşırtmaya devam eder ve tarihin derinliklerinde kaybolmuş ileri teknoloji teorilerini körükler. Yanlış bir yorumlama mı yoksa gerçek bir gizem mi olduğu belirsizliğini koruyan Dendera oymaları, Mısır'daki en tuhaf ve rahatsız edici buluntulardan biri olarak kalmaya devam ediyor. Numara 1. Meçhul Dev Mezarı. 2017 yılında Sakkara yakınlarında bir mezarı kazmakta olan arkeologlar şok edici bir keşif yaptı. 2 metreden uzun bir insan iskeleti. Kalıntılar Mısır'ın 3. hanedanına tarihlenmekte, ancak iskeletin boyutu ortalama bir antik Mısırlı'nın çok üzerindedir. Bu dev, bilim insanları arasında hararetli tartışmalara yol açtı. Bazıları, bireyin aşırı büyüme hormonu sebebiyle ortaya çıkan nadir bir durum olan gigantizm hastalığına sahip olabileceğini düşünüyor. Diğerleri ise antik Mısır kültüründeki devlerle ilgili mitlere ve efsanelere işaret ederek bu keşfin bölgenin folkloruna bağlantılı olabileceği ihtimalini gündeme getiriyor. Kraliyet mezarlığında böylesine büyük bir iskeletin bulunması, Mısır'ın zaten esrarengiz olan antik tarihine bir gizem katmanı daha ekliyor. Bu keşifler, Antik Mısır'ın hala bizi şaşırtan, korkutan ve ilham veren sırlar barındırdığını kanıtlıyor.
Eğer bu ürkütücü ve tüyler ürpertici keşifleri açığa çıkarmaktan keyif aldıysanız, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Her hafta dünyanın en gizemli antik medeniyetlerine derinlemesine dalan videolar yayınlıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.